Popo sallıyorum.
<laughs> Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Doors oynuyoruz. Değil mi Ayaz?
Evet. Bak mum aldım.
Mumu ne yapacaksın? Mumya mı yapacaksın? Aç. Çakmak. Sigaramı yak. Kapat. Bir daha da alma. Ayaz.
Ne oldu?
Neredesin?
Video çekiyor mu?
Çekiyorum çekiyorum. Nasıl geçti?
Arkadaşlar ben çok hastayım. Çok öksürüyorum.
Geçmiş olsun.
Karşım geliyor lan. Ha, gelmiyor.
Gelince söyle. Ay nereye geldim ya?
Dolap var.
Karşıma bir anda dolap çıktı. Bakma.
Anahtarlı mı? Ben pil buldum.
Benim fenerim bitmek üzere.
Çocuğun feneri bitiyor. Ben pil buldum.
Bitti bile.
Gel.
Neredesin? Ha gördüm galiba. Yok burası değilmiş. Ha karşı taraf, tamam geliyorum. Ayaz.
Ne oldu?
Neredesin? Yok bu tarafta değil ya.
Anahtar arıyorum.
Karşı taraf. Bekle. Geliyorum. Çabuk. Önüme doğru koş.
Gelsene, anahtarı buldum. Anahtarlı kapıyı buldum, gel. Gelsene anahtarlı kapı.
Rush geliyor mu?
Ha, geliyor.
Adam geldi geçti ha.
Çık.
Deliyordu az kalsın.
Evet. Ne yapalım?
Ayaz.
Ne oldu?
Benim sürem doldu.
Tamam.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.